Sen benimle beraber istediğini seçersin. Başka bir şey yoksa gidiyorum ben.
Jake'e neden dışarı eşlik etmiyorsun bebeğim?
O bir dedektif. Yolu bulabilir.
Marion.
Öf tamam be.
Jake ile kapıya doğru yürürken ona bakmaktan kendimi alıkoyamadım. Her ne kadar tıraşsız görünümünün hayranı olmasam da hatırladığımdan daha iyiydi.
Eğer bana doyasıya bakmak istiyorsan söyleyebilirsin. Böylece gizlice yapmana gerek kalmaz.
Sadece neden bu kadar kötü şekilde yaşlanmış olabileceğine bakıyordum.
Durum sende öyle değil. Şu an kesinlikle daha iyisin.
Yüzümün kızardığını hissedebiliyordum.
Ama sinir bozucu kişiliğin bunu tamamen nötrlüyor.
Senin bu gece orada ne işin vardı?
Annen kaçtığını öğrenince panik içinde beni aradı. Yürüyerek fazla uzağa gidemeyeceğini bildiğim için seni buldum. Hala bana teşekkür etmedin bu arada.
Ah tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi olmana sevindim.
Aniden elini omzuma attı ve bana yaklaştı. Doğruca dudaklarıma bakıyordu. Kendimi sersemlemiş gibi hissettim.
Aha, aldım işte. Kafanda yaprak kalmış. Bekle, seni öpeceğimi düşünmedin değil mi?
Hayır be, iğrenç. Bu ne alaka şimdi?
Çünkü somurtuyorsun.
Ben tiksindiğim zaman o ifadeyi takınırım. Bana o kadar yaklaşmasaydın.
Tamam, aynı fikirdeyiz o halde. Gitmeliyim, randevuma gecikeceğim.
Tabii ki randevusu vardı. Şu dünyada tek başına ölecek bir ben vardım.
Vay be, sizin aşçılarınızın ne kadar iyi olduğunu unutmuşum.
Gömleğinin üstünde ketçap ve yüzünde hardal var geri zekalı. Şu korumaları görebilir miyim artık? Yok be, çok yaşlı bu.